Defterim, söylemesen de yeniden denerim. Bin bir kere yazar, bir kere silerim. Akan gözyaşlarıma aktı derim. Ne olursa olsun yanımdasın defterim. Ağır günlerimi sana yazarım. Bin dostumdan sıyrılır, yine de sana koşarım. Bir sayfanı çevirmenle her gün ayrı coşarım. Yine de sen derim defterim. Güzelliklerimi onu sana yazdım. Bir musalla taşında yazı gibi okudum, baktım. Onunla ilgili düşüncelerimi sana yazıp sende okudum, sende tattım. Ne olursa olsun defterim. Herkesten iyi beni kucakladın. Ağır günlerimi seninle aştım. Ve iyi ki sana koştum, sana anlattım. Ne olursa olsun defterim.